Devriye arabası. Psst, psst. Hey Suzy, uyan. Büyük gün geldi. Mutlu Noeller. Acaba Noel Baba sana ne getirdi? Eyvah Suzy, hediyen birdenbire ortadan kayboldu. Hemen devriye arabasını aramalısın. Onlar hediyeni bulurlar. Arkadaşlar, Suzy'nin yeni yıl hediyesi kayıp. Yardım edebilir misiniz? Matt, neden birisinin hediye çalmış olduğunu düşünüyorsun? Yırtık hediye paketi parçaları. İyi dikkat etmişsin, bravo. Umarım hırsızı Suzy'nin hediyesini açmadan önce yakalayabiliriz. Hırsız arka kapıdan kaçmış gibi görünüyor. İz burada sona eriyor. Hector, hırsızı bulabilir misin? Hala hırsızla ilgili bir ipucu yok. Dur bir dakika, orada neler oluyor? İşte bunlar Suzy'nin hediyeleri. Ah bu sinsi Tyler. Ve kaçmaya başladı. En iyisi Matt ve Frank'i arayıp Tyler'ın nerede olduğunu söyleyelim. Matt, Frank, Hector hırsızı buldu. Çabuk onu takip edin.
Frank, ama neden duruyorsun?
Hı hı.
İyi numaraydı Frank.
Mm. Mm. Mm.
Tyler, Susie'nin hediyesini kendisinin çaldığını, çünkü kendisinin hiç hediyesi olmadığını söyledi.
Hı hı hı.
Matt haklı Tyler. Hediyeler sadece iyi arabalar içindir. Haylazlar için değil.
Mm.
Susie de geldi işte. Hediyeyi geri verme zamanı Tyler. Tyler hiç hediye almadığı için üzgün.
Mm. Mhm. Mhm.
Yine şanslısın Tyler. Susie çok iyi bir araba. Herkesin yeni yılı kutlu olsun.